Edirne'nin Enez ilçesinde sel nedeniyle mahsur kalan on bir kişi kurtarılırken yetmiş beş yaşındaki Murat Güneş'in cansız bedeni evine altı yüz metre uzaklıktaki dere yatağında bulundu.
Buna nereden geldi?
Enez ilçesine bağlı Sultaniçe ve Gülçavuş köylerinde gece boyunca etkili olan sağanak yağış su baskınlarına neden oldu. Sel sebebiyle araçlarında ve evlerinde mahsur kalan on bir vatandaş AFAD ekiplerinin müdahalesi sonucu kurtarıldı. Enez ilçesinin Sultaniçe köyünde bulunan dere kenarındaki evinde yaşayan yetmiş beş yaşındaki Murat Güneş de sel sularına kapıldı. AFAD ve jandarma ekipleri tarafından yapılan arama kurtarma çalışmaları neticesinde Güneş'in cansız bedeni evine altı yüz metre uzaklıktaki dere yatağında bulundu. Güneş'in en son komşusuyla telefonda görüştüğü ve beni kurtarın dediği öğrenildi. Hayatını kaybeden Güneş'in komşusu Yılmaz Çakmak yaşanan olayı şöyle anlattı.
Telefon açtım ona. Dedi ki evi bir metre su basmış. Ben ona dedim ki ya çatıya çık ya masanın üstüne çık. Oradan incir ağacı var. İncir ağacının üzerine çık dedim. Bu dedi tamam. Ondan sonra elektriği almış. Böyle gelmiş ee, köprüye taraf. Raif'in gelini bana söyledi. Sinem. Ben de koşa koşa oradan geldim. Köprüden bu tarafa gideyim yukarı çevireyim onu dedi. Dedi elektriği kapandı. Bana telefon açtı. Ben koştum geldim, ne elektriği yanıyor ne de kendisi var. Evde bir metre su var dedi. Dedim muhtarı arıyorum, jandarmayı arayacağım.
Edirne Valisi Ekrem Canalp, bir kişinin hayatını kaybettiği, on bir kişinin de kurtarıldığı sel felaketinin yaşandığı bölgede incelemelerde bulundu. Metrekareye yüz yirmi beş kilogram yağış düştüğünü, Enez ve Keşan ilçesini birbirine bağlayan ve şiddetli su akıntısı nedeniyle trafiğe kapatılan yolun yeniden açıldığını açıklayan Vali Canalp, bugün ve yarın yoğun yağışlar devam edecek. Bazen bu yağışlar şiddetli olacak.
Şu anda tüm ilçelerimizde kaymakamlarımız, belediyelerimiz, muhtarlarımız ve bütün kamu kurumlarımız teyakkuz halinde. Vatandaşlarımızın daha dikkatli davranması gerekiyor. Uyarılara dikkat edilmeli dedi.
Gece boyunca Enez bölgemize metrekareye yüz yirmi beş kilogram yağmur düştü. Sultaniçe köyümüzde de e, dere e, taşkın haline geldi. Ve maalesef buradaki bir vatandaşımız e, sel sularına kapılmak suretiyle hayatını kaybetti. Sabah güneşin ışınmasıyla beraber ilk aramalar sonucunda da e, yaklaşık bir altı yüz metre aşağısında vatandaşımızın cesedine ulaştık. Aynı zamanda e, Enez Keşan yolumuz e, geçici olarak e, taşkın sularından dolayı, taşkın sularının belli bir yüksekliği aşmasından dolayı trafiğe kapatılmıştı. Gece saatlerinde e, tekrar e, trafiğe açma imkanımız oldu. Bugün ve yarın boyunca e, gene e, yoğun e, yağışlarımız devam edecek. E, bazen de bu yağışlar e, şiddetlenerek devam edecek. E, şu anda Edirne'nin bütün e, ilçelerinde e, kaymakamlarımız, e, muhtarlarımız, belediyelerimiz, AFAD'ımız e, ve e, bütün kamu kurumlarımız teyakkuz halindedirler. E, e, ümit ediyorum ki e, tekrar bir sel felaketiyle karşı karşıya kalmayız. E, buradan bir kez daha e, vatandaşlarımızı da e, tekrar uyarmak istiyorum. E, bu şekildeki tedbirlere karşı e, daha dikkatli davranmamız gerekiyor. E, dolayısıyla e, kamu kurumları tarafından yapılmış olan uyarılara herkes dikkat etsinler.
Büyükçekmece'de alkollü olduğu öğrenilen sürücü, direksiyon hakimiyetini kaybederek yan tarafta bulunan restoran ve börek salonuna daldı. Bu sırada dışarıda bulunan iki mahalle bekçisi de hafif yaralandı. Savaş alanına dönen restoran ve börek salonunda da maddi hasar oluştu. Olay saat yirmi iki kırk beşte Büyükçekmece Fatih Mahallesi E beş Karayolu yanında bulunan restoranda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre otuz dört H R üç bin iki yüz on plakalı otomobil iki virgül sıfır üç promil alkollü olduğu öğrenilen sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak yan tarafta bulunan börek salonu ve restorana daldı. Bu esnada dışarıda yemek yiyen iki mahalle bekçisi de yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralanan iki mahalle bekçisini ambulansla hastaneye götürdü. İki mekanda da büyük oranda maddi hasar oluştu. Yaşanan kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Bölgesel Amatör Lig sekizinci Bölge birinci Grupta mücadele eden Çerkezköy bin dokuz yüz on bir Spor Kulübü ile Babaeski Spor'un mücadelesinde sahalarda ender görülen anlar yaşandı. Maç esnasında sahaya girip oyuna katılmak isteyen köpek, görevlilerin yardımıyla dışarı çıkarıldı. Çerkezköy bin dokuz yüz on bir Spor Kulübü ile Babaeski Spor, Mustafa Uğraş Stadyumunda karşılaştı. Karşılaşmanın yirminci dakikasında saha kenarından içeri giren köpek de mücadeleye ortak olmak istedi. Topla oynamak isteyen köpek, saha görevlilerin yardımıyla dışarı çıkarılmaya çalışıldı. Sahada kalmak isteyen köpek ise saha dışına atılan bir topla dışarı çıkarıldı. Mücadele bir sıfır Çerkezköy bin dokuz yüz on bir Spor Kulübü'nün üstünlüğüyle sona ererken, köpeğin saha içindeki mücadelesi de kameralara yansıdı. Çanakkale'de bir market zincirinden aldıkları bitter çikolatanın içerisinden poşet çıktı.
Tam bir de ısırıldığı nokta galiba orası.
Isırdıktan sonra zaten çıkardı tükürdü.
Sadece ölçülü bir şekilde bitter çikolata yiyebilen diyabet hastası olan bir kız artık çikolata da yemek istemediğini söyledi. Olay geçtiğimiz gün Çanakkale Barbaros Mahallesi'nde meydana geldi. Kızıyla birlikte zincir marketin şubesine giden iki çocuk annesi Serpil Cesur, yalnızca bitter çikolata yiyebilen tip bir diyabet hastası kızı Nisanur Cesur için çikolata aldı. Daha sonra eve gelen anne Cesur, şeker ölçümü yapıldıktan sonra kızına çikolatayı verdi. Nisanur Cesur çikolatayı ısırdıktan sonra içerisinde bir şey olduğunu fark etti ve durumu annesine söyledi. Annesi çikolatayı inceleyince çikolatanın içerisinden poşet parçası olduğunu gördü. Serpil Cesur konuyu eşi Hakan Cesur'la paylaştı. Baba Cesur çikolatanın fotoğraflarını göndererek gerekli kurumlara şikayette bulundu.
Kızım rahatsızlığından dolayı e, sadece bitter çikolata yiyebiliyor. En son aldığımız çikolatada da bir problem çıktı. Artık kızım o çikolatayı da yiyemiyor maalesef. E, bayağı bildiğiniz çikolatanın içinde poşet, ya üretim aşamasında poşet girmiş çikolatanın içine. Nasıl olduğunu biz de anlamadık ama bayağı poşet parçası vardı. Bununla ilgili biz e, evet gerekli yerlere şikayette bulunduk. Tarım İl Müdürlüğü'ne e, şikayette bulunduk. Gelip numuneyi alacaklardı, gelen olmadı.
E, bayağı bekledik. Ondan sonra CİMER'e yazdı eşim, fotoğraflarını gönderdi. Tüketici haklarına şikayetçi olacağız. Bir de e, bütün herkes sesimizi duysun istedik. E, yani üretiliyorsa kontrollerinin de o şekilde yapılması gerekiyor. Evet, bazı marketler kendilerine has ürünler üretiyorlar ancak kontrollerine devam etmeleri gerekiyor. Poşet yani. Çikolatanın içinde poşet görülmeyecek bir şey de değil. Biz o yüzden üzgünüz. Yani kızım artık onu yem ya çikolata yemek istemiyor. Bir kere o ısırdı, ağzında poşet. Ya tiksindi yani, artık onu da yemek istemiyor.
Ben Nisanur Cesur, e, diyabetle ilgili bir hastalığım var. E, ben e, hastalığım yüzünden sadece e, bitter çikolata yiyebiliyorum. Ve en son aldığımız bitter çikolatanın içinden e, poşet çıktı. Ben azıcık yemiştim ondan. Yani bir daha çikolata yemek istemedim yani. Tiksindim. İçinden poşet çıktı. Bir daha yemek de istemiyorum artık. Ölçüm yapınca eğer şekerim düşük veya yüksekse yiyemiyorum ama düşükse yani normalse yiyebiliyorum. Artık hayatım boyunca çikolata yemek istemiyorum.
Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait D altı yüz elli dört Borda numaralı yüz kırk iki metre boyundaki Auvergne isimli savaş gemisi Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Marmara Denizi'ne doğru yol aldı. Ege Denizi'nden saat dokuz yirmi beşte Çanakkale Boğazı'na giriş yapan Fransa donanmasına ait savaş gemisi Auvergne, saat on kırk sıralarında Çanakkale önlerinde oldu. Kilitbahir Kalesi ile Dur Yolcu sembolü önünden geçen savaş gemisi, Nara Burnu döndükten sonra Marmara Denizi'ne doğru yol aldı. Boğaz geçişi sırasında Fransız savaş gemisine Türk Sahil Güvenlik Botu refakat etti.